Ee, mesela o sevimli ve zeki hanımın neydi o bir iddiası da var.
Mine Kırıkkanat.
<laughs> Mine
Mine
Yine kırık
Kırıkkanat.
Kırıkkanat.
kanat.
Çok e, e, böyle hem e, e, çok güçlü bir insan belli anlaşılıyor. Çok da zeki ama çok çılgın. <laughs>
Size bir teşekkür mektubu var. Ona bile karşı çıkmış.
Evet.
Karışıktı, evet.
Mesela ben kıskandığını zannetmiyorum da yine söylüyorum. Mesela Alain Juppé'nin teşekkürleri ne diyor? yirmi üç Ocak iki bin yedide tarafıma göndermiş olduğunuz muhteşem, bakın muhteşem kelimesini kullanmış. Yaratılış eseri kitabınızı almış bulunmaktayım. Bu bağlantınız için teşekkür eder, enişten saygılarımı iletirim. E, Alain Juppé teşekkür etti dedim. Ne var bunda?
Evet.
Ya o her şeye teşekkür eder diyor. <laughs> Allah Allah. E demeyelim ya. Kravat tak, çocuğa kravat iğnesi takmışlar. Bunları anlatıyorlar. İşte aşağı yukarı mı bir ayar yaptırması istiyor.
Aynı hizada durmasından rahatsız oldum.
Evet. Ee, o sunucu kardeşimiz Yiğit.
İyi.
Evet, ya kendi de yiğit maşallah. O bayağı delikanlı bir çocuk yani.
Evet. Evet.
Çok mert, efendi maşallah. Çok da dürüst. Yani inşallah öyle insanların sayısı artar. Mesela ona akıl veriyor. Ben onu mesela yadırgadım. Biraz ayıp yaptı orada. Yakışmıyor. Çok açık mı diyor. Kesin bir şeyler demişti o.
Evet.
Evet.
Çok net mi? Açıkça söylüyorum diyor.
Siz işte
Açıkça söylüyorum. Böyle deme diyor. Yani şimdi bu sunucu insan, gazeteci insan. Ya herkes e bırak istediği gibi konuşsun, rahat, özgürce konuşsun. Şimdi böyle deme dersen bir insana, değil mi? Mesela vurgu, mesela elle vurgu yapmayacaksın. Şunu konuşmuyorsun. Kravatın iğnesi şöyle olacak. Yani bu çok sıkıcı olur. Bu yakışmaz. Özgürlüğe e, insanları teşvik etmek, konuşmalarına, tavırlarına müdahale etmemek çok önemli. Yani mesela onun çılgınlığı benim hoşuma gidiyor. E ben ona müdahale etmek istemiyorum. <laughs> Ağzına gelen lafı söylüyor mesela. Yani dini konuları tenzih ederim. E mesela o çılgın bakışları falan çok hoş. Bir şey demiyorum. <laughs> Demem de yani inşallah.
Evet.